Evet, kanalımın ilk tepki videosuna hepiniz hoş geldiniz. Daha doğrusu canlı canlı ilk tepkime hepiniz hoş geldiniz diyorum. Biliyorsunuz sizlere ben montajlı bir şekilde tepkilerimi sunuyordum. Yeni oyunlar çıktığı zaman vesaire veya fragman tepkilerine. Bu sefer bildiğin canlı canlı sizlerle konuşarak bir tepki vermek istedim. Evet, hepiniz hoş geldiniz diyorum tekrardan. Assassin's Creed Shadows adlı biliyorsunuz yeni bir Assassin's Creed oyunu serisi çıkacak. Zaten serinin kaçıncı oyunu artık bilmiyorum. Bir sürü Assassin's Creed oyunları çıktı zaten biliyorsunuz. Assassin's Creed Mirage'i de zaten yakın zamanda oynayıp ve sizlere de inceleme çekmişim. Onu da kartlar kısmına korup veya kanalda da görebilirsiniz inceleme kısmında. Her neyse, gelin bugün sizlerle birlikte Assassin's Creed Shadows adlı oyuna bir tepki verelim. Bugün fragmanı çıktı Ubisoft tarafından. Saat 19.00'daydı. Evet, 23 dakika önce diyor. Böyle bakmayın, ben şey yaptım. Saatlik yaparak hani önceden şuralara koydum. O yüzden 23 dakika diyor. F5 atınca zaten bir saat falan geçmiş olacak. Ben önden hazırlamış oldum yani videoyu burada bekleterek. 97.000 kişi izlenmiş, 42.000 kişi de like atmış, 15.000 de yorum var. Hepiniz tepkime hoş geldiniz. Bu arada sizlerle canlı canlı ilk defa tepki vereceğim. Assassin's Creed Shadows adlı oyun 2025'te çıkacakmış ve nasıl oyun olacak bakalım. Japonya'da geçecekmiş bildiğiniz. Kadın karakteri yönetecekmişiz. Hatta siyahi biri falan olacak diye söylentiler vardı. Haberlerde de paylaşmıştım oyun gündemi haberlerinde. Bakın sizlerle birlikte canlı canlı ilk defa reaksiyonu veriyorum. Şöyle bir başlatalım. Let's go. Bu arada yorumlara yazın lütfen. Fragman nasıl? Siz bu oyunu bekliyor musunuz vesaire. Bu tarz şeyleri bir yorumlarsanız sevinirim. Videomuz kaç K? Tam en son K 4K'da izleyeceğiz. Let's go. <clears throat> Bakalım. Japon temalı Assassin's Creed oyunu çok bekliyorduk. Oo.
Who are you?
Aha.
Who do you serve?
Klasik kaçış sahnesi. Bunu ben bir yerden hatırlıyorum fragmanı ama. Assassin's Creed'de de vardı. Abi.
All I have ever known in my life. Our land,
Oy, ortam grafik güzel duruyor bu arada. Şu an baktığım kadarıyla.
our customs, my family, burns in the name of unification.
Aha. Oy, genç yaşta yetişmiş bir kız izliyoruz bayağı bir. Ah be ablam. Yurdunu yok ettiği edişini görünüyor.
You are still a frog in a well who knows nothing of the sea. The oceans fill with new ships, but they all come from the same river.
Abo.
Greed. Power.
Siyahi karakter oydu herhalde. Söylemişlerdi. Ana karakter o mu olacak acaba yoksa kadın mı, şu an kestiremedim.
Yalnız fragman çok ilgi çekici ha. Vallahi ilgi çekici, bayağı iyi yani fragman.
And you, will you continue down that river? Or choose another path beyond what we see?
And we must look for it.
Vay.
Together. We must learn to trust. Rebuild.
And follow the blade
Grafikler yapısı biraz daha güzel mi olmuş, bana mı öyle geliyor? Vay, müzik güzel. Müzik telif olur mu bilmiyorum da kapatmak istedim gençler. Tamam biliyorum biraz atmosferi iyi yaratıyor müzikler falan fragmanda ama şimdi telif yemeyeyim diye şey yaptım. Abi vallahi çok şey yorumlayacağım ben şu an. Aklımdan geçenleri söyleyeceğim tabii ki videonun sonunda. Şöyle bir izleyelim tabii de. Bakalım müziğe.
We are the shadows.
Oy.
that serve the light.
Gölgeleriz biz meşhur replik. 15 Kasım 2024'te ön siparişe edilebilir diyor. Tamam 2024'te ön sipariş açıldığına göre bu oyun büyük ihtimal gençler 2025'te çıkacak gibi duruyor. Bir tane daha fragmanımız var, onu da sonra izleyeceğiz. Yani şu önce bir şey tepki vermem lazım. Şimdi fragmanı gördüğüm kadarıyla bu oyun yine açık dünya oyunu olacak büyük ihtimal. Japonya'da geçecek. İşte intikam meselesine falan bürüneceğini düşünüyorum. Çünkü işte köyler yanıyor, bir şeyler oluyor. Büyük ihtimal bir oluşum gelecek gene. Bir bölgeyi ele geçirmeye falan çalışacak. Kadın karakteri eğiten bir siyahi abimiz var. Siyahi abimiz zaten Assassin's Creed'in baş şeyi büyük ihtimal kurucularından. Hani şey vardı, Basim karakteri vardı ya Assassin's Creed Mirage'de. Orada şey vardı, ablanın ismi neydi, böyle kalın sesli bir şey vardı. Konuşuyordu. Çok tatlı ve böyle sert bir mizahı vardı ablanın ses tonunda. İşte o ablamız hani Basim'i eğitiyordu ya, büyük ihtimal bu siyahi abimiz de Assassin's Creed'lerden gelme bir şey büyük ihtimal. O da bir samuray. Orada yani bu kız da intikam alacak büyük ihtimal. İşte ailesi öldü, yok oldu falan toprakları ya. Kendi toprakları olduğu için bu kız da Assassin's Creed'e evrilecek ve ana karakter büyük ihtimal kadın olacak gibime geliyor bana. Bir de şöyle bir şey var. Gene outpostları ele geçirme olayları falan çok dönecek gibi. Fragmanda onu tanıdım. Ama yeni mekaniklerle dönecek. Onu göstereyim ben. Neredeydi o?
Aynen. Şurada. Şimdi burada büyük ihtimal bir kaleyi ele geçireceğiz. Biliyorsunuz Ghost of Tsushima diye bir oyun vardı. O da böyle yarı şeydi. Assassin's Creed tarzı bir şeye bürünmüştü. Böyle hani duvarlarda yürüyebiliyorduk, kanca atıp işte üstlerine atlıyorduk, samuray kılıcı falan saplıyorduk. Bunda da o tarz şeylere bürünmüşler. Bakalım. Mesela şurada söylemek istiyorum sizlere. Hatta sesi kısalım. Bak burada kanca atabileceğiz. Ya yukarı çıkacağız ya da böyle sallana sallana büyük ihtimal yukarıya doğru çıkacağız. Oradan hemen çatıya gelip suikast yapıp hani 3 tane bıçağımız olacak. Büyük ihtimal adetli olacak. Assassin's Creed Mirage'de de öyleydi. 5'er veya 10'ar adet silahımız olacak. Böyle gizliliği birazcık daha öne verilmiş gibi duruyor yani. Böyle de vuracağız. Ondan sonra ikili kılıcımız olacak. Prince of Persia'da gibi. Yine tabii ki samuray kılıcımız arkamızda bulunuyor. Yani herhalde iki tane silah kullanma hakkımız olacak gibi geliyor. Bunlarda da Assassin's Creed Odyssey ve Valhalla'da zaten biliyorsunuzdur. Origins'ta falan vesaire. Bu tarz kılıçlar zaten hep ikişer ikişer takıyorduk. Böyle bir savaşımız var. Görüyorsunuz. Bu arada animasyonlar, teknikler, hani fragmanlar çok güzel duruyor. Oynanışta bu tarz böyle estetikte duracaksa karakter gerçekten ümitliyim yani bu Assassin's Creed oyununda. Umarım böyle hani çok tekrara binecek, işte oraları ele geçir, sandıkları al, kıyafetleri ele geçir, işte şu patronu yok et, onu yok et, bunu yok et, itemleri al falan, böyle Far Cry ve Assassin's Creed tarzında bu tarz olaylar biliyorsunuz Ubisoft oyunları çok meşhur. Umarım bu tarz şeyler olmaz diye düşünüyorum. Bakalım. Yani gizlilik bayağı önem verilecek gibi duruyor. Bak şurada yakın dövüş falan da var. Yine Hidden Blade'ler falan da olacak. Bıçaklar. Bu arada acaba iki karakteri birden mi kontrol edeceğiz gibime geliyor. Çünkü burada biliyorsunuz o siyahi samuray abimiz geliyor. Hani hem o karakterin gözünde hikayeyi anlayıp hem de kızın tarafı falan mı dinleyeceğiz? Yani hem erkek hem de o kadın tarafındaki, yani iki karakterin de hikayesine derinden etkileyecek olaylar olacak mı onu merak ediyorum. Aynı zamanda yönetebilecek miyiz? Onu da çok da merak ediyorum dediğim gibi. Abi bayloz silahları falan var. Büyük ihtimal bunları kullanacağız. Ya da fragman olsun diye de mi gösteriyor bilmiyorum ama büyük ihtimal mızrak tarzı. Bu tarz böyle baylozumsu böyle dikenli falan. <laughs> Lucia'ya benziyor biliyorsunuz Walking Dead'deki olaylara benziyor. O tarz şeyler işte burada da bildiğin meşhur müziğimiz çalıyor. Tekrardan dinleyelim bu müziği çünkü çok seviyorum. Burada da işte gizlilik, bu işte iki karakter falan. Büyük ihtimal hikayede yer alacak yerlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bakalım.
We are the shadows.
Aydınlığa hizmet et.
That serve the light.
Gölgeler, gölgeleriz biz. Güzel güzel. Fragman güzel. İş çekici en azından. Hani oynatısı geliyor. Bakalım görelim edelim ya. Yani Assassin's Creed Shadows oyununu gerçekten çok merakla beklediğim oyunlardan bir tanesi şu sıralar.
İyi çıksın da umarım yeni mekanikler çıkmıştır. Umarım böyle hani eski Assassin's Creed tarzından uzaklaşıp yeni şeyler katmışlardır diye düşünüyorum. Tabii ki ufak ufak oynamalar yapacaklar ama temelde gene aynı olsun istemem. Yani açık dünya oyunda aynı şeyleri yapmamı yani istemiyorum yani level kasmalı falan olmasın. Çünkü Assassin's Creed oyunlarda yan görevleri maalesef bizlere zorluyor. Yani level kasmaya zorluyor. Ben de yapmak istemiyorum mesela bazı yerlerde. Hani ister yan görev yapalım ister ana görevden ilerleyelim. Bu tarz şeyler olsun. İşte son oyun çıkmıştı hatta 50 dolardan ara oyun olarak gösterilen Assassin's Creed Mirage'de. Hani bildiğin çizgisel bir oyundu yani. Bu tarz şeylere bürünmüştü ama ufak da olsa yan görev elementleri de vardı. Onları yapsanız da olurdu, yapmasanız da olurdu. Yani bu tarz şeye bürünecekse okey. Bir de upuzun saatli bir oyun olsun. Yeter bana. En az 15 saat yeter bence. Gayet kafi denir. İkinci fragmanımız da bu şekilde geçer. Bir de bunu izleyelim. Bakalım nasılmış, neyin nesiymiş. Bunu ilk defa izleyeceğim. Bunda da büyük ihtimal ufak bir şeylerden bahsedecekler. Let's go.
With our dual protagonists, we have
Ha, burada yapımcıların anlatısı vardı değil mi? Evet, hatırladım da bunda Türkçe yok. İngilizce olarak açalım. Anlayabildiğimiz kadar. Ha dur, otomatik çeviri var mıymış? Varmış. Buradan Türkçe'yi açabiliriz. Tamam.
two fantasy, the samurai and the shinobi. We want the player to experience both, and we cannot squeeze both fantasy into one character because samurai and shinobi came from a different social class.
Ha, tamam, dediğim olaymış. Dediğim olaymış, evet.
They have different lives, so we cannot really mix them together.
The historical character of Yasuke presented a really exciting opportunity for the narrative team. We approached it in the same way that so much of the work is done in Assassin's Creed, which is really in terms of research and history first. Not a lot is known about him, but what we did know, or we do know, is that he arrived in Japan in 1579, right when our game starts.
Ha, ve 1579'da.
And that he had relationships with some of the most interesting people in our setting, like Oda Nobunaga, the Portuguese, and Jesuits, which made it very sort of tantalizing and enticing from a narrative perspective to come in and start weaving these facts with story
Anladım. Geçiyormuş. Olayları anlatıyor. X bir tane bir film platformu var bilirsiniz. Shogun adlı bir dizi çıktı. Oradan birazcık daha alıntı yapmışlar gibi geliyor. Hatta Shogun dizisini izlerseniz büyük ihtimal Assassin's Creed oyunda da güzel bir hikaye elde edebilirsiniz. Yani en azından kültürleşebilirsiniz diye düşünüyorum. Shogun gerçekten çok güzel bir dizi. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Onunla ilgili büyük ihtimal bir asetler, bir hikayeler falan bu oyunda da yer alacak gibi duruyor Assassin's Creed Shadows'ta. Bakalım.
in between.
The more we read about the character, the more he was inspiring for us. He's a foreigner discovering Japan, and we thought it's the perfect fit because he's discovering Japan and you are discovering Japan also.
And on the flip side,
Şunu söylemek istiyorum. Noe diye bir ablamızmış bu arada, bu karakterimizin ismi büyük ihtimal. Ghost of Tsushima'yı biliyorsunuz. Ghost of Tsushima kadar yani şu an samuray temalı çok sayılı hani az oyunlar var. Yani çok başarılı grafikleri var, mekanikleri var. İşte oraya git buraya git, tilki inleri falan vardı. İşte meditasyon yapıyorduk. İşte sauna gibi bir yer vardı, böyle kaplıcalara falan giriyorduk. Hani o tarz şeylerin aynısını yapacaksa biraz özentilik gibi geliyor bana Ubisoft bakımından. Ama eminim Ubisoft kendi hallerinde kendi şeyleri de içerikleri katarak yeni şeyler getireceklerini düşünüyorum. Çünkü gerçekten Ghost of Tsushima güzel bir oyundu. Ona benzer bir şekilde olacaksa bu oyun gerçekten bayağı bir alay konusu olur gibime geliyor. Umarım o tarz şeyler olmaz. Çünkü az önce bir sunakta bir şeyler yaptı bu karakter. Bildiğin Ghost of Tsushima'daki bir şeye benziyor ama bakalım görelim, belki de öyle değildir diye düşünüyorum.
we have Naoe, who comes from the province of Iga, which is a remote mountainous area, fiercely independent, known as the birthplace of shinobi. So they're very contrasting perspectives that really expose a lot of different sides and facets of the era.
When Oda came, he completely destroyed Iga. You have Yasuke and Oda that coming to destroy the shinobi. So it can kind of create this interesting tension between two characters.
We were able to connect her to the province of Iga and the legendary Igan shinobi historical figure, Fujibayashi Nagato, who's her father in the game. So we understand why she has the skills that she has and the values that she learns from her father and the people of Iga, which are valor, benevolence, and wisdom.
Ha, o da onun babasıymış. Kızın büyük ihtimal. Evet. Evet, babasıymış.
And
Yani küçük yaşta babası aslında eğitmiş gençler bunu ama işte biraz daha o siyahi abimiz samuraylar falan gelince işbirliği yapıp bir şeyler yapıp işte o gölgeler mölgeler Assassin's Creed olayları oluşumları olduğu zaman da kız da eğitilmiş. Onu görmüş olduk.
as a young person still at the start of the game, we get to see Naoe acquire even more of that wisdom as the story unfolds.
And if you ask anybody, it's super clear that samurai will be combat heavy and a shinobi will be stealth heavy. It creates this distinction
Yalnız gizlilik deyince ilk akla gelen şeylerden bir tanesi böyle hani Çin teması, Japon temasılar iyi bilir zaten bunları. Hani gizlilik deyince ilk akla gelen isimlerdir yani oluşum olarak. Kültürel bakımdan da gizlilikte de yani bu oyunda da bayağı bir hani irdeleyebiliriz aslında. İyi de olabilir. Çünkü yani dediğim gibi Japon teması da böyle gizlilik olayları çok döner. O yüzden Assassin's Creed teması da net uyacak olaylardan bir tanesi bu bence.
right away. Yasuke can fight with all his advantage, his stature, like he's a big guy, he can break door, he can fight multiple enemies, he can break armor. Compared to Naoe, like her character and their outfit, it's really about being stealth, being unseen. She's the only one with the hidden blade, so they have clear advantage
Aa, gizli bıçağı olan tek kişi odur diyor aslında diyor ha.
that put them into the stealth and the combat.
Even if they can do a bit of both.
Ya bayağı ana karakterimiz olacak gençler büyük ihtimal.
They're
Bildiğin ana karakterimiz bu ablamız olacak. Bakalım görelim abi, bakalım yani oyun tarihine damga vuracak isimlerden olacak mı acaba karakter bakımından? Göreceğiz, izleyeceğiz bakalım da ben hikayesinin kuvvetli olmasını bekliyorum açıkçası bu oyunun. Ama söz konusu Ubisoft olunca da bir beklentim gerçekten %70 kadar düşüyor. Geri kalan pay zaten azıcık. Bakalım görelim yani.
a really great pair together because on one side we have Naoe, who's very intense and passionate and determined woman who is very set on her goals. She's kind of got her heart on her sleeve and she'll say what she feels in the heat of the moment. And this intensity that she brings as a shinobi, but that she also brings to her relationship. And this balances very well with Yasuke, who is sort of a thoughtful,
Yalnız yüz animasyonları, grafikleri bayağı bir geliştirmişler, onu anlamış oldum yani. Baksana kızın gözündeki içi bile şeyleri bile parlıyor yani. Bildiğin nemli olduğu belli oluyor işte, göz torbası falan olsun. Garip tarzlar falan var. Yani güzel olmuş ya, buradaki ben falan detayı falan var herhalde.
level-headed, fiery passion. We really thought about somebody like Yasuke, historically, who was able to come to Japan and have the life that he did there to enter service for
Ateş edilebilir silahları kullanacak mıyız oyunda bilmiyorum. Mesela Rise of the Ronin diye bir oyun vardı biliyorsunuz. Orada ateş edilebilir bir öğeler falan vardı. Bıçaklı falan sürgülü silahlar. Bunda da aynı şeyler olacak mı merak ediyorum yani.
Oda Nobunaga and achieve all of the things that he did.
Ya ben en çok böyle kılıç tarzı, samuray tarzı kılıçlar falan onların döneceğini düşünüyorum.
Like, what kind of person would go through all of this? So our Yasuke is very intelligent, thoughtful, and respectful of this culture that he
Zırhlar gene samuray zırhlarımız falan olacak büyük ihtimal. Onları bulacağız. İşte %20 zırh verir veya %5 hasar falan bu tarz şeyler verecek gibi.
encounters, and that makes him a very nice sort of counterpart to Naoe. He's a bit mysterious as well, and that's something we get to see unfold as the game progresses.
Vallahi görelim edelim. Şu an fragman iç açıcı gibi geliyor. Teorilerimi de yaptım, acaba bunlar olur mu olmaz mı diye. Tabii ki teorilerimin yarısına katılırsınız, katılmazsınız. Sizin kendi teorileriniz vardır. Merakla da bekliyorum açıkçası. Yorum yaparsanız da sevinirim. Kanalın abone sayısı gerçekten az ama bir önceki Ubisoft oyun indirimlerinde gerçekten iyi bir izlenme aldık ve abone sayısı da artmış. Gerçekten çok teşekkür ederim. En azından emekçi kardeşlerimizin sayısı belli oluyor zaten burada. Eğer sizler de emekçi insanları seviyorsanız bu tarz böyle sürekli video üreten kişilere, yani küçük yayıncılar, küçük YouTuber'lar olsun, desteklemeyi seviyorsanız beni de desteklerseniz çok mutlu olurum. Neyse bakalım, fragmanımız bu şekildeydi Assassin's Creed Shadows adlı oyundan. Dediğim gibi ön sipariş 13 Kasım'da mı dedi, 14 Kasım'da mı ne açılıyormuş. Büyük ihtimal 2025 tarihinde de oyun çıkışını yapacak gibi duruyor. Neyse, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Oyunla kalıyorsunuz. Video hakkında da yorumlarınızı da bekliyorum. Oyun hakkında da aynı zamanda. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.